Gelmedi.
Sen kime çektin?
Geldi işte, daha orada geldi.
Abi. He.
Kime çektin sen? Aa, Müzeyyen ablam geldi. Yürü koş.
Abla.
Oo, arabaya bak. Kaydını aldım, buradan bakarım artık.
Aşkım geri kalanını getirirsin olur mu?
Kaydını aldım, bakarım. Öf. Modifiye mi lan?
Hadi git. Kızım. Bekleştik geliyor mu?
Gel gidiyoruz. Eve çıkmak bir saat sürüyor. Lan. Eve çıkmak bir saat. Lan. Arabanın kaydını alacağım burada. Baba baba. Arabanın kaydını aldım. Hadi gitmiyoruz mu? Hadi. Lan. Oğlum burada çimento var ya. Hadi. Fotoğraf çekilelim. Dur lan, şurada fotoğraf var. Tamam.
Vallahi vallahi. Size de alacak. Yok be.
Gözleri yok.
Ne olacak? Ya ben mont falan baktım ama.
Hadi gel.
Aldım. Aldım aldım. Göz ona da aldım.
Hı.
Uğur'a da dedim ki ya. Gözünden şey alıyorum hafif yana.
Nereye? Açar mısınız? Telefon. Telefon gözükmüyor. Görünüyor mu?
Alışveriş yaptım.
Ha.
Ama balık çok ağır değilmiş.
Değil kızım değil.
Anahtar nerede?
Çok ağır.
Burada kal.
Balık mı yiyeceğiz her akşam?
Her akşam mı?
<laughs>
Her akşam sen bensiz mi yiyorsun balığı?
Ama
Evet.
Bak bir de evet diyor ya.
elimden kayıyor balık.
Alacağım kızım şimdi elinden. Şu kapıyı bir açayım.
Tam ışık.
Bu ben bunu taşırım, çok ağır değil.
Sonunda ışık. Hadi gidelim.
Ver aşkım sen bana.
Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Ha iki dakika elli beş lan koş. Evi kim açacak? Burada videoyu durduruyorum. Evi gösterecektim zaten. Arkadaşlar bu ne?
Bence
Bu ne? Bunlar ne? Ne arıyor bunlar?
hala böyle.
Lan! Ne oluyor lan?
Dur kız.
Ne oluyor? Ay, hiçbir yer gözükmüyor.
Kediyi kapatabilirsin oğlum.
Sonunda ışık. Sonunda ışık olan bir yere geldim.
Bu mandallar ne böyle?
Sen mandalla oyna, tamam mı? Hayır lan, şaka yap. Televizyonu açalım. Klasik. <laughs> Televizyon açmak. Neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bye bye.